İnsan ilaç kullanıp tedavi görse sonra tekrarlarsa tedavi beynine zarar vermez mi? İlaç kullanırsanız zarar görürsünüz. İlaç kullanırsanız zarar görmezsiniz. Bu gibi iki cümle de yanlıştır arkadaşlar. Gerektiği takdirde ilaç kullanman gerekir. İşte o zaman kullanmazsan sıkıntı olur. Gerekmediği halde ilaç kullanırsan işte o zaman sıkıntı olabilir. Sen gerektiğinde kullanacaksın, gerekmediğinde ise uzak kalacaksın. Peki bahsettiğin o ilacı ne zaman kullanman gerekiyor ya da ne zaman gerekmiyor? İşte onu genelde biz psikolojik danışmanlar, psikologlar karar veririz. Sen ilaç almadan terapi desteğiyle bunların üstesinden gelebilirsin cümlesini kullanırsak ilaç sana zarar verir. Ama senin ilaca ihtiyacın var, kullanman gerekiyor dersek de o zaman ilaç sana fayda sağlar. Tedavi gördüğünde tekrar başlıyorsa demek ki olması gerektiği gibi bir süreç devam ettirmedin ve belki de ilaçla çözümlenen bir şey de değildir. Senin için terapi desteği gereklidir diye düşünebilirsin. Bunun için destek için de bizlere ulaşabilirsin.